Evet, fragman çok eğlenceli duruyor. Çok eğlenceli bir film oldu, aşikar zaten. Bu arada şimdi Gaziantep'te mi geçiyor film?
Tamamı.
Tamamı.
Evet.
Evet.
Uf, çok lezzetli şehir. Zor olmadı mı?
<laughs> Sorma, sorma.
Kaç kilo aldınız?
Timur kilo aldı.
Ben almadım canım, ekibin öbürü.
Bu almış haliniz mi? <laughs>
Ya şöyle, bence Antep e, şey e, yeme açısından e, tatlıları zaten tamam, eti falan hani o damak zevki ayrı da tatlı çok e, gerçekten çok farklı.
Her şeyi çok fena ya.
Eğer tatlıyı çok seviyorsanız efendim oradan e, üç dört kilo almadan dön, hele bir ay gibi bir süre oradaysanız dönmeme şansınız yok.
Film süreci bir ay sürdü galiba.
Hakan abi ne dedi sana?
Evet, bir ay bir hafta falan. Kim?
Ee, Hakan abi
Ha ben gidiyordum, Hakan Bilgin dönüyordu. Nasıl geçti abi dedim. Timur dedi çok dikkatli ol dedi. Sadece bu kadar diyorum dedi. Sağ, <laughs> sağ ol abi, görüşürüz dedim falan.
mide spazmı geçirdi adam Antep'te. Hakan Bilgin.
Evet ya.
Buradan da selam olsun Hakan abiye.
Evet ya.
Hakan Bilgin'e selam olsun. <laughs> Bir de spazmı çok iyi detaymış.
Evet.
Ama minik bir hikayesini anlatabiliyoruzdur herhalde, değil mi? Çok spoiler vermeden.
Yani.
De.
Film Gaziantep'te geçiyor. Ben e, Gaziantep'te bir kebapçıyım. E, Timur da tarihi eser
Her şeyi anlattım bu
Ya bu
kaçak
Orhan ya.
<laughs> detaya girilmesin.
<laughs> Dur oğlum, hepsini anlatma.
T C'ler gelecek birazdan.
Gaziantep'e gelen üç kafadar.
İş için, iş için Gaziantep'e giden üç kafadar.
İş için Gaziantep'e gelen. Evet.
Yollarımız kesişiyor orada işte.
Evet.
Biz sushi yapıyoruz Antep'te.
Bir dakika, Antep'te sushi.
Yollar benimle kesişince, evet.
Evet.
Ama Antep usulü.
Değişik, değişik bir usul.
Antep usulü sushi.
Evet. <laughs> Biraz öyle.
Biz özel. Biz özel. Sonuçta biz bir gastronomi şehriyiz.
Evet.
Kesinlikle.
O yüzden her şey de bize özel.
Peki <laughs> Antep usulü sushi nasıl oluyor?
Onu da filmde görsünler.
Oo,
Onu, o evet, onu
Evet ya.
en iyi.
da filmde görsünler.
Biraz öyle olsun bakalım.
Evet, onu da.
Güzel, pekala.
Ben yedim, tadına baktım.
Bir Gaziantep'li olarak sevildi mi? Sushi iddialı çünkü yani.
Evet, çok acı.
Çok acı.
<laughs>
<laughs> Antep'in acılarından daha acı yani.
Filmde de dikkat et, sesim kısıldı. Evet, evet, çok acı.
Gerçekten.
Doğaçlamalarıyla inanılmaz renk kattılar. Ben Timur'un doğaçlamalarına çok güldüm özellikle. Timur...
Siz birbirinize gülmekten filmi nasıl çektiniz?
<laughs>
En çok da bunu merak ediyorum ben.
Vallahi işte çok yerde krize girdiğimiz yerler oldu, evet.
<laughs> Gerçekten mi? Şahane.
Evet, çok eğlenceli geçti yani.
İster istemez abi. Antep zaten krize sokuyor adamı canım.
Evet. Bende de diksiyon sorunu vardı zaten.
İn, insanı da mı? İnsan...
<laughs>
Anlamıyordu çoğu yerde beni. Evet.
Ben dedim ki yani Orhan'ın bazı sahnelerini altyazı yazsak mı abi dedim yani sinemada acaba.
<laughs> Yalnız şimdi iyi gidiyoruz.
Evet, şimdi iyi, evet değil mi?
Bir e, kendimizi kontrol mü ediyoruz acaba biraz?
Biraz elimden geldiği kadar kibarlaşmaya çalışayım ama işte bu kadar. <laughs>
Ya arada doğala döneceğim.
Bir kibarlaşmadığın halini gösterebilir misin? Çok merak ediyorum.
Ee, o zaman Timur'un da alt yazı koymanız lazım.
Alt yazı lazım diyorsun o zaman.
Çünkü biz gerçekten bazen hani sahne esnasında şimdi o da e, Antep yöresiyle bir de doğaçlama yapınca bir de oraya özgü şeyler söyleyince biz yani Filan oluyorduk gerçekten abi ne diyor falan gibisinden.
Evet. Bir sahne var hiç unutmam Timur'un sahnesinde. Ben şimdi Antep ağzı konuştum. Timur böyle baktı, baktı, baktı. Oğlum ne diyor lan bu dedi.
<laughs>
<laughs> Gerçekten iş bitti ve hala şu an stüdyoda sese bakıyor, görüntüye bakıyor, şeylere bakıyor. Birçok şey bize de söylemiyor. Dedik ya hocam merak edik falan. Yok, galada izlersiniz dedi. Tamam hem o zaman dedik. Şimdi biz de galayı bekledik yani.
Geldi bak. Merak edik falan.
Evet, geldi
Merak edik.
<laughs> Geldi
geldi. Yavaş yavaş,
Evet, gel.
geldi. Geliyor.
yavaş yavaş geliyor.
Rahatladıkça, rahatladıkça
Evet,
<laughs> Biz hiç
evet.
programın sonunda da
sorun değil, biz en kötü editörümüz bir K J atar alta.
öyle.
Tamam.
Biz tercüme etmeye çalışırız en kötü.
Evet.
<laughs> Peki komedi...
İşte evet, istediğimiz zaman kendimizi sıktığımız zaman kibar, kibar mı değiller ona?
<laughs> E biz öyle diyelim.
Türkçemizi en iyi şekilde kullanmaya çalışıyoruz ama işte gene bir yerden çıkıyor, çıkmasa çıkıyor.
İstanbul diksiyonu. Bir yerden çıkıyor.
Yani çıkmasa çıkıyor.
<laughs> Peki ben değişirmişim program sonunda.
Yani.
<laughs> Çıkayım falan dedim az önce.
Ya şimdi
<laughs> Harika.
evet, programdan sonrasında kelamla gözünüz kör olmuyor falan diye başlarsan.
Eyvah eyvah.
Çünkü Antep ağzıyla bir şey ki Antep'te olmayan konuşamıyor Antep ağzını.
Niye öyle
E tabii.
Yani, yani <laughs> Timur'u burada es geçiyorum.
değil Rafı?
Ama şimdi Timur çok iyi bir oyuncu.
Evet.
Ben mesela yapamam.
Evet.
Beni baz alabiliriz burada.
Ama iyi bir tabii iyi bir eğitim, iyi bir şey eğitimiyle tabii şive eğitimiyle.
Ben de Gaziantep'li olabilir miyim?
Sen, senden tam Antep'e uğradı böyle. <laughs>
<laughs> Çıkar mı diyorsun?
Evet, o var. Evet, evet. Ben o şeyi aldım yani.
Hamlet oynamışsınız.
Evet.
Gaziantepçi Hamlet. Nasıl oldu?
Antep ağzı. Evet.
Antep ağzı Hamlet.
Evet, evet.
<laughs> Mesela.
Ne yaptın?
Vallahi çok, biz o yüz tekrar oynadık ve yüzünü kapalı kişi oynadık turnelerle beraber. Hamlet'i Antep ağzına çevirdik. Ee,
Şöyle meşhur repliklerden bir tane örnek <laughs> versene bize.
şey var şimdi e, birecik patlıcanı Antep ağzıyla berecik balcanı derler bizde. Berecik balcanı. O hani Hamlet normalde kuru kafayı alıyor böyle e, şey yapıyor ya. Ee, ben o birecik balcanları elime aldım böyle. Ey balcanların efendisi söyle seni söğüttürüm mü yiyeyim yoksa musakka mı edeyim? Balcan kebabı mı edeyim yoksa fırına mı atayım? Çok güzel bir replikti.
Antepçi Hamlet böyle oldu.
Ya inanılmaz reaksiyon aldı seyircimizden. İnanılmaz. Gaziantep'ler zaten çok beğendi. Antepli olmayan, turneye gittiğimiz zaman Antepli olmayanlar da çok beğendi. Zaten Antep ağzının böyle temelinde böyle bir tatlı bir sempatiklik var.
Tatlı mı? Çok yüksek doz bence.
Evet.
<laughs> İster istemez gülüyorsun gerçekten.
Evet. Ya ben hani her gittiğim yerde Antep ağzı konuştuğum için e, biraz e, bana normal gelmeye başladı artık hayatım. Yani normal. Herkes de anlıyor zannediyorum ama anlamıyor. <laughs> Mesela sette Timur anlamadı çoğu şeyi.
Anlamadım abi.
Ama artık tamamen anlıyordur ya, söküyordur.
Bir hafta sonra çözdüm.
Evet.
Çözdüm.
Ama Timur'un eniştesi var Antepli.
Bir hafta içinde çözdüm.
O, o da benim gibi Antep ağzı konuşan bir iyi bir Antep.
Biraz oradan idmanlıyım ben o yüzden yani.
Oradan biraz idmanlısın. Evet.
Biraz kulak dolgunluğu, kulak
Evet.
Biraz kulak dolgunluğu var evet.
aşinalığı var.
Evet.
Ya sette şimdi sahnede ortaya bir, bir şey geliyor.
Yani o sahnede durması lazım. Yani et geliyor, hani şiş geliyor, devamlılığı var.
Ama durmuyor mu? <laughs>
Durmuyor. Artık dediler ki yani üç iki bir kayıtla koyun dediler. Ya gerçekten duramıyorsun çünkü yani o bir kokuyor, bir şey oluyor falan buram buram.
Buram buram kokular geliyor.
Antep'tesin bir de yani yemesen olmaz.
Yani Entep. E, ne güzel vurguladın. Entep olmuyor. Bende hiç geçmedi.
<laughs>
<laughs> Bende geçmedi, yok.
Biraz zor ya. Biraz, birazcık.
Biraz zor. Bir tık e, Timur Acar profesyonel istiyor efendim.
Antep biraz zor ya.
Şimdi
Antep'i bayağı gezdik.
Özellikle senin koşma sahnen.
Ben Antep'te bir gün koştum yani.
<laughs> güzel.
Yani sabah başladım.
Aldığın kiloları vermişsin işte.
O güzel oldu işte, evet. Yani makul makuldü benim için.
En azından.
İyiydi yani.
O etler boşa yenmedi.
<laughs> Evet efendim, iyi oldu.
Çok teşekkürler. Ya geldiniz, stüdyomuzu neşelendirdiniz.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek.
Sağ olun.
Neşeniz, e, sanata katkılarınız daim olsun efendim.
Çok sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyoruz. E,
Çok sağ olun.